Şimdi yapacağımız çalışma da bu varsayım becerisini geliştirmeye dönük bir çalışma. Ya şöyle şeyler olur ya bak, bu çok büyülü bir andır. Bir ortamdasındır, biri sana bir laf söylemiştir. O an hani aklına gelmiştir cevabını vermek ama için yani durum buna izin vermemiştir. Patronundur falan. Sonra o mekandan çıktıktan sonra kendi kendine onunla tartışmaya devam edersin.
Aha,
Onun adına da konuşursun. Çok kısa şeyler söyler ama sen onun olmadığı bir yerde kendi kendine onunla tartışırsın. Hiç oldu mu bu daha önce?
oldu.
Hatırlıyor musun?
Söyleyemediklerimi.
Ne kadar bayağı oyunculuk yapıyorsun aslında o an.
Kesinlikle hocam. Çok yaparım bu tartışmayı kendi içimde. Hatta evde de sürekli.
Çalışmamız şu. Diyelim ki o arkadaşın şu anda burada. Onunla bir konuşma yapacaksın. Ona asla söyleyemeyeceğin şeyleri o sanki buradaymış gibi onunla bir konuşma.
Ya vallahi her şeyi bilme be kardeşim ya. Her şeyi bilme ya. Yeter, hepsini sen bilmiyorsun. Ya bırak insanları yargılamayı falan. Ya her dediğime bir olumsuz cevap. Her dediğime bir olumsuz cevap. Ya her şeyi de bilemezsin. Belki ben doğru biliyorum. Belki ben daha çok araştırdım. Nereden biliyorsun? Çok mu kitap okuyorsun? Çok mu geziyorsun? Hep buradasın. Hep bizim semttesin yani. Çok da bir yere gittiğin yok açıkçası. Her şeyi de bilmiş gibi davranıyorsun. Ama kusura bakma kanka yani. Her şeyi de bilmiyorsun. Yani çok abartıyorsun bazen. Yani burada biz de konuşuyoruz. Belki bizim de fikirlerimiz, görüşlerimiz var. Yani hep sen haklı değilsin ki oğlum. Ya boş ver bir kere de. Ya boş ver. Ya biliyorsan da boş ver. Tamam boş ver. Adam belki doğru söylüyor. Belki onunla mutlu olacak. Ya onun moralini, modunu düşürmenin ne anlamı var yani? Ya her seferinde muhalefet olmak zorunda değilsin insanlara karşı ya. Vallahi ben senin iyiliğin için söylüyorum oğlum bunu. Ya vallahi etrafında adam kalmayacak yani. Hani sadece rahatsız olan emin ol ben değilim. Kimse hiçbir şey söylemiyor yani sana. Vallahi böyle böyle konuşuyorum ama cidden üzüyorsun yani bir insanları. Abi oturuyorum şurada iki kelime, iki bir şeyler öğrenmişim, internetten açmışım ne bileyim. Arkadaşlarıma anlatayım diyorum. Yok öyle değil, yok böyle değil. Ya ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum ki. Hiçbirimiz düşünmüyoruz kanka senin hakkında. Hep sen biliyorsun. O da düşünmüyor, ben de düşünmüyorum yani. Abartıyorsun biraz. Döner geçerim. Yani sana söz de söylenmiyor. Durmadan itiraz, durmadan bir şeyler.
Şimdi ilkine göre bence daha iyiydi. Çünkü ilkinde hep böyle bir şey var.
Hı hı.
Bir teknik, bir çalışma yapıyoruz biz şu anda. Bunda sanki çalışma yaptığını bir an
Hı hı. Aynen bir an, aynen ara ara özellikle orta ve o son bölümlere yakın oralarda sizin varlığınızı da bir unuttum gibi oldu.
unut. Güzel. Çok güzel.
Hani onunla konuşma içindeymiş gibi oldu.
Çok güzel. Zaten olması gereken de bu. Sen birçok teknik öğreneceksin oyunculuk kariyerinde. Bunun teknik olduğunu unutturduğun oranda iyi oyunculuk yapabiliyorsun. İnandırıcısın daha doğrusu.
Hı hı.
Kameraları unutmak diyorlar, dördüncü duvar diyorlar. Ama daha da özel bir şey bu. Şu an ezber olduğunu bir şeyin, şu an bir oyunculuk yaptığını, oyunculuk yaptığını unutmak, bunlar çok önemli. Çünkü çoğu oyuncu mesleğini inandırıcılığının önüne koyar. O adamın oyunculuk yaptığını izleriz biz. Bir insanı izlemeyiz, bir insanın haykırışına bakmayız da bir oyuncunun bakın ne kadar da iyi oyuncuyum şovunu izleriz biz genelde. Bunun olmaması lazım. O anlamda bu önemli bir andı. Bunu tekrarlamaya bak. Buraya ulaşmaya çalış sürekli.
Tamam hocam.
Yani böyle evde acaba kendi kendime böyle <laughs> şeyler yapsam hani arkadaşlarım konuşuyormuş gibi.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Mesela piyano çalmak gibi düşün. Hiç bilmeyen biri olduğunu düşün.
Hı hı.
İki elle çalmak çok zor gelir sana, değil mi?
Evet.
Ve bir süre sonra beyninin ikiye bölündüğünü fark edersin. Yani iki elini de aynı anda kullanmaya başlarsın. Aslında bence şöyle bir şey bu. Beyindeki bir merkezin bir beceriye alışması demek. Dediğim gibi dersin başında da söylediğim şey şuydu. Senin varsayım alışkanlığının olması lazım. O hani çok hızlı bir şeye inanabilmeni artık bir yerden sonra sebep olur. Yani ben geldim, işte yönetmen var, kendimi ispatlama korkusu, başarı korkusu, yakışıklı mıyım, işte endişesi, aşağılanıyor muyum, kontrol, bir sürü baskı altındayken artık varsayım becerin öyle bir gelişkin noktaya gelmiştir ki diyorsun ya yapayım mı, yapayım mı diye. Bir yerden sonra senin için bir şey varsayıp inanmak saniyeler sürer. Çünkü o artık zevk aldığın bir alışkanlık haline gelmiştir, anladın mı? Çok zaman harcamazsın yani bir şeye inanmak için ya da varsaymak için. Dikkatim dağıldı falan. Çünkü şu anda onun tadına baktın. Benim mesela şahsen oyunculukta en sevdiğim şey bu.
Hı.
Bir şey oynarken 24 saat beynimin içini meşgul eden şeyleri unutabilmek şöyle bir şey ya. Gitmişsin kumsalda tek başına uzanıyorsun koca bir sahilde. Bütün dünyayı boş vermişsin gibi bir şey benim için.
Evet.
Bir bakıma oyunculuk bu anlamda bir meditasyon bana göre meslek olarak. Ya ben bunu yapıyordum zaten. Hani çocukken yapıyordum ben bunları. Veya kendi kendimeyken de yapıyorum aslında. Ve aslında şöyle bir şey keşfedeceksin. Sen kendinin hocasısın aslında. Farkında olmadan çocukluktan beri bir şeyleri taklit ederek öğreniyorsun. Ve bir şeyleri tekrarlayarak öğreniyorsun ve varsayım becerimiz aslında bizim çocukken çok yüksek. Bir şeye çok kolay inanabiliyoruz. Senin bir şey oynayabilmen için, daha doğrusu oynadığın şeye insanları inandırabilmen için önce senin inanman gerekiyor. Senin inanman için de varsayma becerinin yüksek olması gerekiyor. Yani elbette kameranın önünde olacaksın ama orada yalnız olduğunu varsayabilme becerisi. Yargıladığın, eleştirdiğin insanlar vardı ya gözlemle dediğim. Normalde onlarla aranda bir maske oluyor senin, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Gerçek düşünce ve duygularını kesinlikle belli etmiyorsun bu insanlara.
Hı hı. Dinlemiyorum bir kere.
Şimdi bizim yapacağımız şey de bir varsayımla bunun dışarı çıkması üzerinden seni alıştırmaya başlamak. Aslında oyunculuk bu. Bir birikimi bir varsayımla dışarı çıkarıyorsun veya dışarı çıkmasına izin vereceğin koşullarda bırakıyorsun kendini.